Yüzlerce, yüzlerce şehit oldu. Yalnızca bir avuç lider, işi alacak tek kişinin babası olduğunu söyledi. Bugün ülkeyi yağmaladıktan sonra yemek yiyecekler. Biz Razakarız. Bugün bu ülkeden diktatörlük yapıyorlar. Bugün ders çalıştıktan sonra bile kendimi üzgün hissediyorum. Artık kanla oynamayın. Kaç sopa olursa olsun sandığı ateş ederek alıyorum. Bugün bile bu ülkede kahraman ırkı vardır. Balas Razak'a olanlar onun torunlarıdır. Hareket halindeyken suya mı yoksa sakıza mı ihtiyacınız var? Gerekirse canımı gerektiği kadar veririm. Her kanın döküldüğü bir ülke. Bugün herkes borçtan kaçmak için birleşmiş durumda. Uçup giden her şey Modi Dada'nın göğsüne yabancı. İşler bugün iş vermek istedik. Burası Sonar Bangla, sınır yok.